Merhaba, bu videoda Türkiye'deki devlet üniversitelerinde hangi tip YÖS öğrencileri üniversite ücreti, halk arasındaki adıyla harç, yani diğer adıyla katkı payını ödemezler sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Evet, şöyle 5 maddemiz var. Bir tanesinden başlayalım. Türkiye bursluları. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünyanın birçok ülkesinden öğrenci kabul ettiği bir sistem. Türkiye Bursları Gov.tr'ye girerek buradan detaylı bilgi alınabilir. Eğer bu tür bursa sahipse bir öğrenci, bursu devam ettiği sürece üniversitenin belirlemiş olduğu öğrenim ücretini ödemiyor. Diğer tip öğrencimiz YÖS sınavıyla gelen, yani yabancı uyruklu öğrenci sınavıyla gelen mavi kart sahipleri. Mavi kart sahipleri de yine harç, üniversitenin belirlemiş olduğu öğrenim ücretini ödemiyorlar. Diğer tip öğrencimiz Suriye uyruklu öğrenciler. Evet, Suriye uyruklu öğrenci liseyi ister Türkiye'de bitirsin, ister kendi ülkesinde bitirsin, isterse başka bir ülkede liseyi bitirmiş olsun, fark etmiyor. Eğer bunların da biliyorsunuz ya Türkiye bursu sistemiyle ya da YÖS sınavı ile üniversiteye kayıt yapma hakkı kazanıyor. Eğer üniversiteye kayıt yapma hakkı kazanıyorsa eğer yine harç ödemiyorlar. Diğer tip öğrencilerimiz ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup, yani TC uyruklu olup liseyi Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti dışında başka bir ülkede liseyi tamamlamış ve YÖS sınavıyla gelmişse, tabii ki bu öğrencilerin mavi kartlar dahil olmak üzere YKS sınavına girme hakkı da var. Eğer bu öğrenci tercihini YÖS sınavından kullanırsa eğer ve YÖS sınavıyla bir üniversiteye kayıt hakkı kazanırsa harç ödemiyor. Yani üniversitenin belirlemiş olduğu öğrenim ücretini ödemiyor. Diğer tip öğrenci tipi ise YÖS sınavıyla gelen, yine TC uyruklu YÖS sınavıyla üniversiteye kazanması gerekiyor ve liseyi de yine Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti dışındaki yabancı bir ülkedeki Türk okullarında bitirmiş olması gerekiyor. Bu okulları şu anki mevzuata göre Milli Eğitim Bakanlığı, Türk Diyanet Vakfı ve Türkiye Maarif Vakfı'na bağlı okul olması gerekiyor. Yine bunun için de ilgili üniversiteden bilgi alınabilir. Eğer bu Türk okullarından mezun olmuşsa, liseyi bitirmişse ve TC uyruklu vatandaş olup YÖS sınavıyla eğer bir üniversiteyi kazandıysa yine üniversitenin belirlemiş olduğu öğrenim ücretini yani harcı ödemiyor. Bu harç yani diğer adıyla katkı payı halk arasında harç diye geçer öğrenciler arasında ama resmi adı katkı payı diye geçer veya genel adıyla da üniversite öğrenim ücreti diye geçiyor. Bu ücret her yıl üniversitelerce belirlenmektedir. O yüzden de her yıl değişebilir. Son 5 seneye baktığımızda çok büyük bir artış gözlenmemekte. Tabii ki bunun dışında şöyle bilgi verebiliriz. Devlet üniversitelerine girmeye hak kazanmış bu tip öğrencilerin öğrenim ücretlerini Yurt Dışı ve Akraba Toplulukları Başkanlığı, kısa adı halk arasında YTB diye bilinir, tarafından ödemekte. Ayrıca Türkiye'deki hiçbir devlet üniversitesi, üniversiteye yerleşen öğrencilerden kayıt ücreti adı altında hiçbir ücret talep edemez, alamaz. Bunun dışında bağış da talep edemez, bir yardım da talep edemez. Devlet üniversiteleri dışında ülkemizde bir de vakıf üniversiteleri var. Türkiye'de özel üniversite yoktur. Fakat halk arasında vakıf üniversitelerine biz özel üniversite diye tanımlayabiliyoruz. Vakıf üniversitesine yerleşen öğrenciler ise o üniversitenin belirlemiş olduğu ücreti öderler. Bu ücretler tabii ki devlet üniversitelerine göre kat kat daha yüksek olmaktadır. YÖS öğrencileri ve yabancı öğrenciler bir vakıf üniversitesine burs miktarına göre de yerleşebiliyor. Yani %25, yani ücretin %25 indirimli, ücretin %75 indirimli, tabii %50 var tabii burada, %50 indirimli, %75 indirimli ve %100 indirimli olmak üzere indirim alabilir. Eğer vakıf üniversitesinden %100 indirim alarak bir bölüme, bir programa kayıt yapacaksanız yine o üniversitenin belirlemiş olduğu ücreti ödemiyorsunuz. Fakat burada şunu belirtmek gerekir. %100 indirimli uygulamalarda özel şartlar bulunabilir ve her yıl bu şartın sağlanması istenebilir. Bu konuda ilgili üniversitenin bu şartına dikkat etmek gerekir. Mağdur olmamak için birçok öğrenci önce %100 indirimden hemen kaydını yaptırıyor. Fakat şartları sağlayamayınca bu sefer ikinci yıl üniversitenin ücretini ödemek zorunda kalabiliyor. O bakımdan bu özel şartlara dikkat etmek gerekir. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.